Kaslı adam mı kazanır yoksa Freddy mi kazanır? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. <laughs> Ben senden daha güçlüyüm. Seni çok kolaylıkla yenerim. Ekibimi bile çağırırım. <laughs> Benim bir sürü ikiz arkadaşım var. Biri de kuzenim. İkiz değil. Ha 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 ha. Ben onları tanıyorum. Onlar benim arkadaşım. Ha, öyleymiş. Onları getireyim de gör o zaman. Tum Tum Sahur kralı geldi lan. Hayırdır oğlum? <laughs> Bir saniye. Oğlum asıl sana ne? Benim Freddy arkadaşım geldi. O zaman kavga başlasın. Yallah. Watch out. Miau. Ananı. Al, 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 al. <clears throat> Miau. Tamam. Gel lan. Hayırdır ata? Gel lan buraya. <laughs> Ben de senin düşmanınım lan. Bunu sen istedin. Ya neredesin ya? Watch out. Aa, şaka yaptım ben sadece. Lan öleceğim. Öldüm mü? Öldü. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.